Selamünaleyküm. Saygıdeğer büyüklerim, kıymetli beyefendiler, hanımefendiler, annelerim, babalarım, amcalarım, dayılarım, hepinizi en kalbi duygularla selamlıyorum. otuz Mart seçimleri sizler için, bizler için, Turhal'ımız için, Türkiye'miz için hayırlar getirsin inşallah. Sevgili Turhallılar, az kaldı. Sadece on üç gün kaldı. Bu coşkulu kalabalıklar, bizleri bekleyen bu halkın bu kadar gönlünü açarak, kalbini açarak bizi beklemesi bu şehirde bir şeyi gösteriyor. Bu şehirde seçimler bitmiş, sadece takvimleri bekliyoruz, takvimleri. AK Parti adaylığını, adaylığımız ilan edileli bir buçuk ay oldu. AK Parti'nin adaylığı geç açıklandı biliyorsunuz. Adaylığımız ilan edildiği zaman dediler ki diğer partilerin adayları altı yedi aydır çalışıyor. Ben kendi kendime dedim ki Allah'ın izniyle bir haftada toparlarız. Ama Allah nasip etti, tam üç günde bu şehri toparlamayı başardık. Çarşıda bey, beyefendiler için açmış olduğumuz seçim bürosunun açılışında bu şehrin bugüne kadar toplamış olduğu en büyük kalabalığı toplamıştık. Çarşıdaki o kalabalığı gördüğüm zaman çevremde bu şehirde siyaset yapan yaşlı zatlara dedim ki bu tarihe kadar Turhal'da hiç bu kadar büyük bir kalabalığı bir arada gördünüz mü dedim. Bana dediler ki Yılmaz Başkan, biz bu tarihe kadar Turhal'da bu kadar büyük bir kalabalığı hiçbir arada görmedik. Zannediyorduk ki bir daha böyle bir kalabalık toplayamayız. Ama Yenişehir'de iki hafta önce Hanımlar Komisyonumuzun seçim bürosunun açılışında onun iki katı kalabalığı buraya topladık.
Yenişehir'deki mitingimizde yanımızda milletvekillerimiz vardı. Milletvekillerimiz kulağıma eğildiler, dediler ki Yılmaz Başkan, sizin adaylığınız ilan edildiği zaman biz büyük kalabalıkları toplayacağımızı tahmin ediyorduk. Ama bu kadar büyük bir kalabalığı biz de beklemiyorduk. Bizzat milletvekillerimiz dediler ki iki bin on bir milletvekili seçimlerinde biz Turhal'dan tam yirmi iki bin oy almıştık. Ama öyle gözüküyor ki siz en az yirmi beş bin oy alacaksınız dediler. Aramızda Adalet Bakanımız vardı. Adalet Bakanımız miting alanına konuşma yaptı. Konuşmasını bitirdikten sonra aşağıya indi. Başkan yanıma gel bakalım dedi. Yanına gittim. Dedi ki şu Kılıçdaroğlu ya da Devlet Bahçeli var ya dedi. Onlar dedi bir partinin genel başkanı olmalarına rağmen dedi. Onlar bir partinin genel başkanı olmalarına rağmen yeminle söylüyorum dedi. Bazı il mitingleri senin Turhal'daki mitinginden daha az insanı barındırdı dedi. Ben kendisine dedim ki, Sayın Bakanım dedim, bu kalabalıklar bir ay öncesinden bizim zaferimizin göstergesidir. Ama otuz Mart'ta ben zafer tacını alacağım. Bakanlığa yanınıza geleceğim dedim. Ama elim bu kolum boş gelmeyeceğim. Ben size Turhal'ın belediye başkanlığını sunacağım. Sizden de Adalet Bakanı olarak Turhal için yatırım isteyeceğim dedim. Dedi ki ben kürsüden söz vermedim ama dedi, bu atmosfer bir hediyeyi hak ediyor dedi. Yolda gelirken Karayolları Genel Müdürü'yle görüştüm dedi. Bu da dedi otuz Mart'tan önce sizlere Turhal'a bizim küçük bir hediyemiz olsun dedi.
Karayolları Genel Müdürü'nden söz aldım dedi. Buradan ta Ankara'ya giden, Çorum Alaca üzerinden burayı Ankara'ya bağlayan yolun dedi. Burayı Kayseri'ye bağlayan Kadışehri yolunun dedi. Burayı Zile'ye bağlayan Turhal Zile yolunun dedi. Bölünmüş yol olarak sözünü aldım, hayırlı olsun dedi o da bize. Sevgili Turhallılar, biz bu şehri çok seviyoruz. Bazen diyorlar ki Yılmaz Başkan mesaj atmışsın.
Biraz yol ver bana.
Mesajında diyorsun ki Turhal'a hizmet etmek bir sevdadır. Gelin bu sevda türküsünü birlikte söyleyelim diyorsun dediler. Sana bu şehirde bu kadar sevdalı gelen nedir? Niye bu şehri bu kadar çok seviyorsun diyorlar. Ben de diyorum ki ben bu şehirde doğdum. Hemen şurada Hamam Mahallesi'nin yan tarafında Barbara Mahallesi'nde büyüdüm. O zaman Hamam Mahallesi'nin çocuklarıyla şurada Atatürk Lisesi'nin bulunmuş olduğu harmanlarda beraber top oynardık. Beraber kavga ederdik onlarla. Buralarda hayvanlarımızı otlatırdık. Ben inek çobanlığı yapardım küçükken. Yanımda çantamın içerisinde okulumuzun kitaplarını, defterlerini taşırdım. Emin olabilirsiniz. Siz nasıl bir çocukluk geçirmişseniz aynı çocukluğu biz de geçirdik. Aksaçlı bir babanın sizler gibi, eli nasırlı bir annenin çocuğuyum ben. Sabahleyin erkenden kalkardık. Annemizle babamızla önce hayvanların yemini verir, altını temizlerdik. Ondan sonra soğuk suya başımızı sokar, yıkardık. Elbisemizi giyip okula giderdik. Okuldan çıkınca hiçbir yerde oyalanmamamız gerekirdi. Çünkü anne babamız çalışıyordu. Bizim de onların işine yardımcı olmamız gerekiyordu. Emin olun, evin eşiğinden içeriye girmeden üzerimizdeki ceketimizi, gömleğimizi, kravatımızı çıkardır, büyük bir tulum giyerdik ve ondan sonra hayvanların içerisine ahıra, ağıla, annemize babamıza yardım etmek için girerdik. Şurada harmanlarda top oynadım. Şurada Dasya çayında, şurada Yeşilırmak'ta yüzmeyi öğrendim. Güzel insanlar, hayatım boyunca dört yıllık üniversite, iki yıllık askerlik, iki yıllık Bitlis'te öğretmenlik hariç kırk dört yıllık ömrümün Geri kalanını bu şehirde geçirdim. Bu şehirde ayağımın değmediği yol, kaldırım kalmadı. Sizin içinizden biriyim. Alışverişlerimi sizler gibi pazardan yapıyorum. Bir yerden bir yere giderken sizler gibi minibüse biniyorum. Buradan minibüse binip hastaneye gitmenin ne demek olduğunu bilen biriyim. Ben sizin içinizden biriyim. Bu şehrin insanlarıyla caddelerde, kaldırımlarda selamlaşan biriyim. Belki diğer partilerin adayları da biz de bu şehri çok seviyoruz diyebilirler. Ama bu şehri sevmek yetmez. Bu şehri tanımak gerekir. Bu şehrin sokaklarında yürümek yetmez. Bu şehrin caddelerinize sadece ayağınızın topuğu değmeyecek. Bu şehrin insanların eline sadece eliniz değmeyecek. Gönlünüz de bu şehrin insanının gönlüne değecek.